Şu an videonun editindeyim. Bu gördüğünüz yerler full kesilmiş yerler. Kasma, donma veya ne bileyim boş yerleri kesiyorum. Yerden bir yere atladıysa büyük ihtimal donmuştur. Kusura bakmayın. Bir de ilk gün oyun sesi biraz fazla olmuş. Tekrar kusura bakmayın. Keyifli seyirler.
Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Tik da la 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 la. Sugar san kiriaka. Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Tik da la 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 la. Sugar san kiriaka hey. Na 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 mer mamo pa la.
Herkese selam. Bg Online kanalına hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ta Klan Savaşı Ligi'nin birinci günündeyim. Saldırılar yapacağım. üç gün dört gün arası bir şey çekerim. Ya da full çekip atarım ama yirmi dakika oluyor, zamanda kimse izlemiyor. Neyse başlayalım birinci gün savaşı ile. Karşımdaki rakip çok bilindik bir düzen aslında ama zorlayıcı da bir düzen. Sinir bozucu. Şöyle bir ordu var elimde. Düşüncem var ama bakalım uygulayabilecek miyim? Uygulayamazsam zaten bu videoyu izlemezsiniz büyük ihtimal. Şöyle yapalım abi. Şöyle basalım. Şunlar ordunun anasını belleyecek ya. Ordu nerede? Gören var mı? Ben orduyu göremiyorum ha. Ordu direkt eridi ya. Böyle bir şey. Aslında üçe gider şu an. Şu an üçe gider. Abi bana çok fazla geliyor saldırının sesi. Umarım size de o kadar gelmiyordur. Kulaklarınız sağır olur yani. Benim duyduğum kadar duyuyorsanız. Orada üçe gider de temizlik bilmiyorum.
Bakalım. Pekka ölmezse ki öldü. Tamam, iyi oldu, sorun değil. Gidebilir üçe ya. Bir ihtimal. Aynen şu an gider ya üçe. Aynen gider abi şu an. Gayet üçe gider rahat. Herhangi bir şaşırtmacı olmaz yani bu saatten sonra neye şaşırabilirim ki bu köyde? Değil mi? Telefon çok dondu, umarım sorun olmaz. Benim kulaklarım patlayacak bu arada ya, ciddiyim. Orada çok çabuk erimedim ya merkezde. Neyse, güzel bir üçlüktü. Tamam, temiz abi, tertemiz. Karşıma üç dedim, karşım beni fullleyemedi abi. Gayet avantajlı benim için. Nice yani. Bayağı iyi. Adam altmış dörtte kalmış. Bir sonraki günün saldırısı ile karşınızda olacağım.
Klan Savaşı Ligi'nin ikinci günüyle karşınızdayım Clash of Clans severler. Bugün elimde yedi ordusu var. Ordum full mü ya? Bağış atmıştım, eksilmiştim. Tamam, ordu full. Karşım çok basit geldi. İlk üç sıraya kadar ben rahat fullerdim aslında ama maalesef. Şimdi iki taktik olabilir. Bir, şuradan zıplamayla girebilirim direkt. İki, şu taraftan girebilirim. Şuradan kışla atıp şuradan kraliçe yürütüp veya koruyucu yürütüp biraz girebilirim. Hemen başlayalım saldırıya. Uzatmadan. Dediğim gibi karşıma on iki attı, çok zor olacağını düşünmüyorum. Ama böyle yerlerde küçümserseniz her zaman kaybedersiniz. <laughs> Ondan küçümsemeyin. Çok küçümsediğim için savaş kaybettiğimi biliyorum yani. Oyunun sesini bir tık kısalım abi. Çok rahatsız ediyor kulağımı. Koruyucu sapacak mı? Saptı. Saptı değil mi? Aynen saptı. Çok kötü oldu ya. Sapma lan, şu tarafa gel ha. Şöyle aslanım. Tamam, güzel bir giriş. Şöyle rahatça geçebilmeleri için yerden basacağım. Zehiri de atayım hemen. Flokçu mu? O ne lan? Ne oluyor? İkinci zıplamamı da tam merkeze kullanacağım tabii ki de. Dediğim gibi çok basit geçecek.
Birden fazla girilebilen bir köy varsa zaten genelde basit oluyor. Zaten on iki yani, ben burayı fullleyemesem gelin benim yüzüme tükürün, ne diyeyim abi. Hızlıca her şeyimi atmak istedim. Pek de bir şey bırakmayı sevmiyorum zaten. No pintilik. Pintilik yok abi bizde. Sallayayım abi her şeyi. Şu an her şeyi atayım da saldırı bitsin kafasındayım. Çünkü boşa hani zaten belliydi hani. Bazen hani bazı şeylerin başından ne olacağı bellidir ya, öyle. on iki zaten. Sağlam bir on üç gelir umarım bu sezon. Karşıma güzel bir savaş izletebilirim size. Birinci kombinasyonu da yapabilirim madenci. Oynuyorum. Kara saldırılarına hakimim diyeyim. Anlayın. Öyle yani. Bir sonraki gün görüşmek üzere Clash of Clans severler.
Evet, Klan Savaşı Ligi'nin üçüncü günüyle karşınızdayım Clash of Clans severler. Elimde cadı atıcı ordusu var ama karşım çok düşük maalesef. Biz de karşımıza dalıyoruz. Küçümsemeyin ama siz benim gibi yapmayın abi. Küçümseyince genelde üç diyemiyorsunuz. Birisi hava, birisi yer. Kale var. Hmm. Düşünme aşaması. Tamam. Şimdi öncelikle şunun birisini boşaltacağım. Neden boşalttığımı zaten anlamışsınızdır. Sana çok da boş sayılmaz. Tamam abi. Yani şuradan aralamak istiyorum yolu. Ama o kraliçe orada zorlanmaz. Tertemiz devam ediyoruz. Şuradan da bırakalım abi. Temiz, çok güzel. Telefon umarım çok donmaz. Şöyle bırakalım abi. Ordu çok çabuk eridi değil mi? Aynen öyle oldu. Ordu çok hızlı eridi ya. Küçümsemeyle ilgili söylediğim şeyi unutmadınız değil mi? <laughs> Şurada abi şurayı bir donduralım. Oraya bir de öfke takviyesi. Tamam. Orayı da indirdik. Şuradan koruyucuya bir bomba yapalım. Derken Şuradan şöyle büyük ihtimal fullenecektir. Tamam. Kaya saçar da öldü ya, zaten başka bir şey tutamaz. Tamam. Okçu kraliçe ölme. Ölme lan. Vallahi söz dinledi ha. Son saniyede söz dinledi. <laughs> Cana bak. Umarım saldırının sesi çok gelmiyordur. Her gün deniyorum, her gün unutuyorum ses seviyesini. Bugün biraz azalttım ama bakalım nasıl olacak. Dördüncü günün savaşını da ekleyeceğim. Şuna baksana, ses bile bug'lı geldi ya. Neyse üçte üç olarak gidiyorum abi. Umarım bu lig yirmiden fazla yıldız alırım. yirmi ya da fazla almak istiyorum. Zaten en fazla yirmi bir alabiliyoruz. Bir sonraki günüyle karşınızda olacağım hemen. Saldırıyı çektim, tamam mı? Dördüncü gün savaşına. Lan çok kötü saldırdım ya. üçe saldırdım da neyse. Ya of, sinirim bozuldu. yetmiş yedi aldım bir de, iğrenç. Kendimden utandım. Bir de bildiğim bir düzende ondan. Neyse, e, bu videoluk benden bu kadar. Dördüncü gün hariç beş, altı ve yedinci günü e, Klan Savaşı Ligi bittiğinde atacağım. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Ayrıca yorum yapabilirsiniz. E, video fikri önerisi fark etmez. Yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye. Bg Offline.
Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.